Arkadaşlar merhabalar. Size önemli bir konu hakkında kısaca bilgilendirmeler yapacağım. Yani kendim bu konuya dair gözlemlediğim ve saptadığım bazı şeyler var. Arkadaşlar gerçekten de bazı insanlar enerji düşürüyor. Belki sizler fark etmişsinizdir. Bazı insanlar var. Onlarla ne kadar özellikle konuşma, yani konuşarak insandan insana enerji geçer yani. Konuşmazsan enerji kesiliyor. Bir insanla ne kadar çok konuşursan o kadar senin enerjin ona, onun enerjisi sana karışıyor. Eğer ki onunki kötüyse senin down düşürüyor seni. Karşı tarafın senin enerjini düşürdüğünü anlayamazsın ki o enerji blokajını, blokaj demeyelim de blokaj sonuçta bir kesinti demek. Yani o enerji yolunu desek daha iyi olur. Ya da sirkülasyonunu. Yani o enerji bağlantısını kesersek ancak o zaman o kişinin senin enerjini düşürdüğünü anlayıp anlayamayabilirsin. Ya da onunla hani derler ya, bir insan yok, bir insanın değeri veya işte değersizliği yokluğunda belli olur. Yani onunla iletişimi kestiğin zaman, yani aranızdaki enerji sirkülasyonu kesildiği zaman uyanırsın. Onun sana iyi gelip gelmediğini o zaman anlarsın. O yüzden ben hep derim ki hani evlilik yolunda olduğunuz biriyle muhakkak yani bir kere de olsa ayrılık yaşayın. Hiç ayrılık yaşamadığınız, hiç tartışmadığınız biriyle evlenmeyin. Yani ayrılın yani. Ayrılığınızın en az asgari süresi bir ay olsun. 2 ay, 3 ay. Yani ayrıldığınız zaman karşıdaki kişinin sana iyi gelip gelmediğini daha iyi anlarsın. İşin içindeyken anlayamazsın. Odanın içindeyken odanın büyüklüğünü pek anlayamazsın ama odanın dışına çıktığın zaman o zaman algılayabilirsin aslında bu oda büyüktü vesaire diye. Başka odalarla kıyaslarsın vesaire, gözün açılır. Bu yüzden arkadaşlar bir insanın sana iyi gelip gelmediğini ondan uzaklaşmadıkça veya onunla diyaloğu kesmedikçe anlayamazsın. Ve şunu da ben saptadım veya fark ettim. Biliyorsunuz ki sezgilerim güçlüdür. Anlarım bazı şeyleri. Olayların arka planını görebiliyorum.
Şunu fark ettim. İnsanın enerjisi düşüncelerinden doğuyor. Beyinden yani. Ne kadar o karşıdaki kişi ne kadar güzel düşünceliyse o kadar güzel enerjili oluyor. Kafasından ne kadar çok negatiflik dolaşıyorsa, tilkiler, şeytanlıklar, fesatlıklar artık nasıl tabir ederseniz dolaşıyorsa, ne kadar enerjisi düşüyorsa, ne kadar endişeli, sürekli evhamlı, sürekli böyle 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 yapıyorsa onun enerjisi de pisleşiyor. Ve sen onunla diyaloğa girdiğinde, ki burada bir insanla senin arandaki enerji köprüsü neyle kurulur biliyor musun? Konuşmakla. O insanla konuşmayı, kelimeleri kestiğinde o enerji kesiliyor. Bu yüzden arkadaşlar ben hep derim ki bir insanla eğer ki size iyi gelmiyorsa, hissediyorsanız, sürekli sizi bozuyorsa, sürekli dengesizse, size bir iyi bir kötü davranıyorsa, sizi ezikliyorsa, yani zor bir insansa karşıdaki, lütfen konuşmayı kessin. Kim olursa olsun, ister evladın olsun, ister anne baban olsun, ister eşin olsun. Yani eşinle konuşmayı kesemez. Eş çünkü evlilik bu yani, her şey oluyor. Boşan yani. Bu kadar basit. Boşan, boşan kardeşim. Ne yapacaksın? Ölene kadar onu mu çekeceksin? Böyle arkadaşlar. Yani ben bunu fark ettim. İnsanın gerçekten enerjisi düşüncelerinden doğuyor. Düşünceler de karakterden doğuyor. Karakterin güzelse, yani kalbin güzelse düşüncelerin de güzelleşiyor, renkleşiyor, ufuk çizgin daha da geniş, daha da ileri, daha da ötede oluyor. Daha geniş düşünüyorsun, daha ferah düşünüyorsun, daha pozitif, daha yüksek, daha olumlu, daha güneşli düşünüyorsun. Çiçeklerin açıldığı böyle güzel bir düşünme ufkun oluyor. Ama karakterin, kalbin soluksa düşüncelerin de ezik oluyor. Düşünceler ezik olunca beyinden yayılan o enerji dalgaları, gerçekten beyinden enerji çok güçlü dalgalar yayılıyor arkadaşlar. Kiminle konuşuyorsan, mesela o an kiminle konuşuyorsun? Biriyle konuşuyorsun. Mesela diyelim ki kardeşinle konuşuyorsun. Kardeşin çok negatif düşünceli bir insan. Kalbinden kaynaklanıyor. Konuştuğu zaman o kafasındaki bütün o radyoaktif bozulma kadar tehlikeli olan enerji seninle konuştuğu için, çünkü sana odaklı ya, direktman sana geçiyor. Seni düşürüyor. Sen de eğer ki sen de bozuksan, eğer ki sen de kötü enerjili biriysen ikiniz birbirinizi bozarsınız, delirirsiniz. Eğer ki sen temizsen, sen düşük enerjili değilsen, sen yüksek enerjili iyiysen seni bozar. Zaten az hissedersin, uzaklaşırsın. İster istemez uzaklaşırsın. Uzaklaşamıyorsan devam ediyorsun. Demek ki sen de bozuksun. İkiniz birbirinizi dengeliyorsunuz. En sonunda delirirsiniz.
Bunlar gerçek arkadaşlar. Ben bunun farkına vardım. Burada böyle kesin net konuşuyorum. Ben böyle başkaları gibi yuvarlak cümleler kurup nazik konuşayım. İşte şöyle şöyle konuşayım, doktor gibi konuşayım, avukatlar vesaire böyle nazik, böyle insanlar anlamıyor. Ben öyle konuşmayı sevmiyorum. Direkt dobra konuşurum. Çünkü insanların önemli konular öyle nazik falan konuşarak anlaşılmıyor. Ben böyle konuşanları seviyorum. Dinlemeyi seviyorum. Kendim de öyle konuşmak tercih ediyorum. Açık konuşmayı tercih ediyorum. Çünkü ne kadar çok açık konuşursan, yuvarlak konuşmazsan, dediğini net olarak öznesine yüklemi ne kadar kesin bir şekilde karşı tarafa verirsen istediğine ulaşırsın. O kadar çok yani bilgi, istediğin bilgiyi verebilirsin. Benim amacım bilgi vermek. Başka hiçbir amacım yok. Böyle arkadaşlar. Bir taraftan, karşı taraftan negatif enerji aldığınızı düşünüyorsunuz. Bakın onun var ya, kafasından doğan o enerji var ya, beyninden sana gelen enerji. O yüksek, yani yüksek negatifli, radyoaktif bozulma, yarılanma, hani radyoaktif madde yarılanır, sürekli sürekli yarılanan yarılanan bir enerji ortaya çıkarır. Yani zehir ortaya çıkarır ya, ışıma yapar. Varlıkları radyasyona uğratır, mutasyon yapar, insan yani varlığın DNA'sını bozar ya. O da seni bozuyor işte. O enerji de karşı tarafın beyninden gelen enerji de seni bozuyor. Sen onunla konuşmaya devam ettikçe, bakın konuşma diyorum. Başka bir şey demiyorum. Altını çiziyorum. Konuşma. Konuşarak insandan insana enerji geçiyor. Sen onunla konuşmaya devam ettikçe o enerjinin sirkülasyonu, sana yaptığı vurucu etki, senin enerjin tarafından emilme hızı artıyor. Yani zamanla onunla ne kadar çok konuşursan tıpkı radyoaktif maddenin bozulması gibi bozulması yarıya yarıya bozuluyor ya. O da zaten bir öyle bir ışıma gibi. Alfa, beta, gama ışımaları oluyor ya. Yani şöyle söylemek istiyorum. Her bir ay, her bir sene, her bir 5 yılda bir, her bir 10 yılda bir seni o enerji bozuyor. Hayatını mahvediyor. Hani zaten eskiler çok güzel konuşuyor. Ben eskilerin laflarını, Mevlana'ların, eski işte insanların, ne bileyim Kızılderili, eski Kızılderili Japonların vesairelerin, hani eski atasözleri, eskilerin laflarını çok seviyorum. Ne diyor eskiler? Mesela Mevlana diyordu galiba. Bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Yani arkadaşın neyse sen de olsun. Çünkü onun bir enerjisi sana, senin enerjin onu etkiliyor.
Ya da üzüm üzüme baka baka kararır. Yani aslında burada ne demek istiyor? Enerji enerjiyi birbirine benzetir demek istiyor. Bilimsel açıklaması bu. Şu an aklıma bunlar geliyor. Tabii ki de birçok medeniyetlerde, kültürlerde, dini inançlarda buna benzer birçok kelimeler, birçok atasözleri vardır. Bizdekiler bunlar. Benim aklıma gelenler bunlar şimdilik. Tabii çok var. Sizin aklınıza gelenler de vardır. Yani karşı tarafın kafasından doğan düşünceler seni etkiliyor. Bunu unutma. Bu çok önemli. O yüzden çevrende kimi bulunduruyorsan, yakınında kim varsa sen ona dönüşüyorsun. Bunu unutma. Yakınında iyileri bulundur ki doğru düşünceli, sağlıklı, zeki insanları bulundur ki senin hayatın da güzelleşsin. Yakınında, yani daha doğrusu şunu yanlış şey yaptım. Yakınından değil de yani şu an anlamda, yani konuştuğun insan, diyaloğa girdiğin insan, yani devamlı konuştuğun insanın doğru seç ki senin hayatın da güzelleşsin. Hayatını suikast yapmak istiyorsan negatif enerjili, zor, sürekli negatif düşünen, mutsuz, yani kötü kalpli insanları bulundur. O zaman hayatın suikastın dibini yap. Hayatında güzel bir seri katil şey gibi olsun, günlüğüne dönüşsün. Seri katil bir günlüğüne dönüşsün. Anlatabiliyor muyum? Aslında yani ölüm sadece bedeni yok etmekle olmuyor. Ruh da ölüyor arkadaşlar. Umutlar da ölüyor. Psikoloji de ölüyor. Nice insan var. Bedenen yaşıyor, dolaşıyor. Bir sürü sokaklarda, caddelerde yürüyor, yiyor, içiyor, Starbucks'larda falan fistan alışveriş merkezlerine geziyor. Hayatını yaşadığını zannediyorsun ama aslında o ölü yani. Ruhu ölmüş. Sadece nefes alıyor. Bu yüzden ben derim ki kendinize bir şans verin. Kendinize bir şans verin. Kendinize bir şans verin. Eğer ki bu negatif enerjiyi kaldıramıyorsanız, ki kaldırabiliyorsanız demek ki siz de öylesiniz. Siz de bozuksunuz. Yavaş yavaş delireceksiniz ama kaldıramıyorsan karşı tarafı, bir de şöyle bir şey var. Gençken 30'dan önce kaldırabiliyorsun da 30'dan sonra aklın başına geliyor. Yani ailem deme, annem deme, babam deme, çocuğum deme, eşim deme, ben bunu nasıl bırakırım falan deme, konuşmayı. Hatta mümkünse konuşmayı en aza indir yani. Konuşmayı aynı evde yaşadığın biri ise, seni sürekli bozuyorsa çok az, yani konunu bir kelime konuşurken bir şey, ona bir şey sorarken bile 100 kere düşün. Çünkü her bir kelime ondan sana gelecek olan kötü enerji bombardımanıdır. Ben böyle gördüm. Benim hayata dair saptamalarım bunlar arkadaşlar. Bildirmek istedim. Umarım birisinin işine yarar. Kendinize çok çok iyi bakınız. Hayırlı günler dilerim.